Hepinize merhaba arkadaşlar. Kazmaloji kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kazmaloji, yani kanalımın hayatta kalma serisinin 3. bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En sonki bölümde bildiğiniz gibi dünyada madende mahsur kalmıştık. Mahsur kaldığımız için de öyle boş boş durmuştuk. Evet, şimdi şunları bir eritmemiz lazım. Kömürümüz yok ama. Kömür olmaması kötü bir şey. 2 tane varmış. Madene ineriz, sıkıntı yok. Zaten madenimiz 2 tanesini koyalım. Önce demirleri eritelim. Demirler daha mantıklı. Birazcık taş alalım. Tamam, taşımız var. Ve bir tane kazma yaptım. Tamam. Şimdi gidiyorum. Şunu kazıyorum ilk başta. Bu ikisini. Tamam. Bir önceki bölümde galiba biraz geç yaptık, bilmiyorum. Ve madene geldik. İşte burası madenimiz tabii ki de. İleri doğru mu kazalım, ne yapalım bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir yapay zeka var. Sizce onunla çekelim mi videoları? Öyle bir serimiz de gelsin mi? Yapay zeka şöyle bir yapay zeka. Şimdi ilk başta ona komutu veriyoruz, sonra yanımızda geziyor da. Komutu veriyoruz, o da bizim istediğimiz şeyi yapıyor. Atıyorum, bana birazcık odun kır diyorum, odun kırmaya başlıyor gibisinden. Bunu beyanınızı, fikirlerinizi yorumlarda göstermeyi unutmayın. Ben de bu arada birazcık demir bulmaya çalışıyorum ki burada hiç demir bulamamıştık galiba. Aşağı kata inelim. Orası biraz karışıktı. Evet. Buradan devam edeceğiz. 8 tane merdivenimiz var zaten. Tamam, şimdi bakalım. Buradan aşağı indik. Buraya bir tane bundan koyacağız. Ve üstümüzü de kıracağız ki çıkabilelim şöyle. Buradan böyle çıktık, sonra neresi? Merdiven, bak arkadaşım yapma şöyle şeyler. Harbiden neresiydi unuttum. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar bakın. Daha yeni şeyden çıkmıştık. Şeydir, şuranın üstüdür. Veya buranın. Veya buranın. Lan nereydi? Üste doğru kazacağız mecbur. Yine unuttuk.
Aha şurada bir şeyler bulduk. Ama burası değilmiş. Buradan kazalım. Ve birazcık üste doğru çıkalım. İki tane. Ha, burası işte. Ve birazcık üste çıkalım. Meşaleden koyalım. Allah Allah, yer nerede? Line topraklara geldik. Bunu kırdım. Şuraya koydum. Ve bizim de kömüre ihtiyacımız var. O yüzden kömürleri de kıralım. Hem biraz XP açısından hem de biraz kömür açısından bizim için önemli olur. Ve burada ne var? Aa, bir şey var burada. Durun. Kömürleri alalım. Sonra oraya bakarız. Aa, burası galiba. Buranın üstü. Bilmiyorum. Neyse biz kömürleri kazalım. Bakırı falan eritiyor muyuz bilmiyorum. Onu eritiriz. Ve kazalım kazalım. Şurada bir sürü kömür var. Hiç demir yok. Şanssızız. Kömür dünyası yaptık. Kömürün babasını yaptık ama hiç demir bulamıyoruz. Baksana, bir sürü kömür bulduk. Biraz da demir ya. Vallahi şu kömürler bitmedi bir türlü. Hiç bitmeyen bir kömürmüş. Şuraya gelelim. Şunu buradan alalım. Bakalım bitti mi? Bitmiş ama bence şurada bir yerde demir olabilir. Ben güveniyorum. Yokmuş. Yanlara doğru kazalım. Bu bölümde maden yapmayalım. Farklı bir şey yapalım. Farklı bir şey yapmak açısından nereden çıkalım? Heh, buradan. Tamam. Bunu kırdım. Yukarı doğru çıkacağım. Üstümüz kaldı. Lan eve mi çıktık? Yok lan, burası ev değil. Dur bir dakika. Lan biz buradan girmemiş miydik? Ha, şuradan girmişiz. Lan burası da madenin farklı bir yeri. Neresiydi? Lan neresi olduğunu unuttum.
Yani burası da madenin farklı bir yeri. Arkadaşlar bu bölümde maden yapmayalım. Biraz öbür dünyaya açılalım. Buradaki camları alalım. Buradaki demirleri alalım. Ve artık demirimiz de var. 21 tane kömürümüz var. 64 tane bakırımız, 21 tane de kömürümüz var şu anda, tamam. Hiç çok gereksiz şeylerimiz var bazen. Ondan dolayı birazcık şey kazacağım. Ağaç. Çünkü arkadaşlar bir tane sandık yapmam lazım ki, çünkü yoksa böyle çok küçük kalacak. Domuz kesmeyeceğim artık bu arada. Hatta arkadaşlar birazcık şey yapabiliriz ya. Nasıl diyeyim? Artık birazcık modern, yani evimiz güzel ama bayağı bir tahta bulabiliriz. Böyle evi büyütebiliriz, bilmiyorum. Ev güzel ama ilk başta geldik buradan 8 tane bundan, 28 tane de bundan yapalım. Şimdi bir tane sandık hazırlayalım. Sandık. Sandık bir tane. Ve sandığımızı buradaki fidanla değiştirelim. Bir tane daha koymak yerine direkt bunu kazalım. Oh maşallah, hepsini de aldık. Ve iki tane sandık yaptık. Şimdi her şey gereksiz zaten. Bir tane daha yatak yapmaya da gerek yok. Şu anda da bu arada desire doe. Evet, şimdi devam edelim. Şöyle bunu koyalım. Bunu koyalım. Taşları da koyalım. Şu an işime yaramaz açıkçası. Bu dursun, evet. Daha şey olmadı çünkü. Bu fidanlar çok gereksiz olmuş açıkçası. Bu duracak. Hatta demir de koyalım. Bakırı da koydum. Peki, hatta bakır koymayayım da. Bunu alalım. Aynen, bu burada dursun. Buraya 3 tane daha bakır ekleyelim. Bir şey merak ettim. Bana az bir şey kömür versene dostum. Bunları da buraya koyalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar çok merak ettim. Bu pişiriliyor mu? Pişirilmiyor. Bu aman pişirme pişirme pişirme. Fidan. Burada fidan koyalım bunun yerine. Ve burada da ne pişireceğiz oğlum? Pişirebilecek bir şey tavuk. Tavukları pişirelim burada da. Tavukları pişirelim. Fidanlar bir işe yaramıyor zaten. Buraya da boş eşyaları koyalım. Tamam, böyle güzel.
Bu arada daha şey olmadan güzel şeyler olmuş. Güzel. Akşam olmuş mu? Tam olmamış ama uyuyabiliyoruz mu? Uyuyamıyoruz. Şunu yiyek. Yiyemiyoruz. O zaman tamam, bir şey olmaz. İkisi de bu arada şu anda pişiyor. Bakırları alalım. Bakırlarla ne yapıldığını merak ediyorum. Bakırlarla bir tane kapı yapabiliyoruz. Havali oluyor, havali. Başka bakırla ne yapılıyor? Direkt şuraya bastım. Yani direkt bundan gerekiyormuş onu yapmak için de ne işe yarıyor? Bu ne? Block of copper. Yani bakır şeysi. Sanki dürbün yapılıyordu. Dürbün. Bundan gerekiyormuş. O çok zor. Uyuyalım. Ve yeni güne uyanalım. Uyandık. Bakalım zombi falan nerede? Zombiler çıkmıştır illa ya. Zombilerden korkmuyorum. Vallahi. Ne işe yaradığını anlamadım ki bunların ben. Şunu da koydum. Bunu koydum. Bunu koymayalım. Koyalım hadi. İhtiyacımız olduğu zamanlar alırız. Buraya ön plana. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya buraya. Lazım olduğu zaman çıkarız zaten madenden. Tamam. Madene gidiyoruz. Ya da madene gitmeyelim. Maden çok sıkıcı olmaya başladı. Evet. Buz lan, bu ne? Evet, kil bulduk. Kil bulduk arkadaşlar. Kil kazalım. Bu bir şey değiştirmiyor galiba. Aynen. Lan oğlum bak ya. Suyda kaldık yine. Suyu hiç sevmedim. Suyun kaynağına tam suyun ortasında olduğumuz için çok kötü. Yani creeper patlasa burada bütün sular gelecek. Ya yanlış yerde kullandık ya. Toprak bulmak sorun değil de kilimiz nerede? Ya bay arkadaş bu ne? Bu kadar şeyi görmedim hayatımda. Tabi dur, toprak var, tamam. Dur belki iki tane kullanacağız. Bir tane buraya, bir tane buraya. Hayır, bir şey olmadı.
Gel bunu alalım. Ve bir tane de buraya. Allah'ım daha ne yapacağım? Suyun kaynağı nereden geliyor? Dur bunu aldık. Kilin ne işe yaradığını anlamadım ama olsun. Kil bulalım biraz. Bir tane buraya. Zaten bir tane kazmışız. Topraklarımızı alaydık keşke, o güzel olurdu. Ama iki tane daha var. Buraya koydum. Hiçbir şey değişmiyor bu arada. Havuz gibi şu an. Galiba nereye koymam gerektiğini anladım. Ver bana şunu. Gelme. Allah Allah. Hadi ben topraklarımı alayım o zaman. Durun bakayım. Şu an bir... Ay! Gelme. Ha? Adam olacaksın lan. Gebereceksin. Adam ol. Dur toprakları alak. Aldım toprakları. Neyin yerine aldık? Kilin yerine aldım. Merdivenin yerine aldım. Zaten boş yerim varmış ama ben görmemiştim. 22 tane toprak. Ve bir tane şuraya. Şükür. Sadece şuraya doğru kalacak. Sular da gelmez. Lan oğlum bak yeter. Şuraya kaz. Dur, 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 şuraya gel. Tamam. Bir tane daha su gelebilir ama. Gelmedi. Su gelmiyorsa güzel. Bunları alalım. Kilden bir şeyler yaparız artık bu bölümde de. Buraya. Bu arada kumlar var ama hiçbir işime yaramıyor. Oy ne oluyor lan? Canımı yakıyor veda sözlerin. Oğlum bak var ya, bak bu killer hiçbir işime yaramazsa var ya, ben çıkıyorum lan buradan. Killerle işim bitti. Başka yere gideceğim. Ben buradan gidiyorum. Bak deniz zombisini öldüresim geliyor ikide bir ya. Yazık değil mi? Dur dur gel. Gel öldüreceğim seni, gel. Bana geliyorsan tabii ki öldüreceğim seni eşek. Öl. Adam ol öyle. Adam beni öldürmeye çalışıyor ya. Ne yapabilirim? Diğer tarafa doğru gidiyoruz.
Eşşoğlu yürü git. Eşeğe bak. Sanki onu ben yiyeceğim de. Evet. Yeni yerimiz hayırlı uğurlu olsun ama ben buraya tabii ki de gelmeyeceğim. Buradan gideceğiz. Kil topu fırlatılıyor mu diye baktım ama fırlatılmıyormuş. Burada da maşallah hiçbir şey yok. Oyunu da bitiremeyeceğiz yani. Burada bir şey yok yani. Oyunu bitirmek için oynamayacağız bu oyunu bildiğiniz. Koş bari. Doğru düzgün bir şey de yapamadık bu bölüm. Madem öyle, birazcık evimizin önüne bahçemiz yapalım. Bahçe. Bunlar gelincik galiba. Boya da yapılıyor bunlarla. Oo, burada tam bir çiçek cenneti var. Bizim evin önünde de bir sürü vardı ama işte bahçe adı üstünde. Oraya fidanlar da dikeriz, bir şeyler yaparız. Oğlum şu domuzu ikide bir şu denizdeki zombilere benzetiyorum şu domuzu ya. Evet, aldık. Harita mıydı lan o neydi? Papatya aldık. Bunların ne olduğunu anlamadım. Şeyi kırınca otomatikman geliyor. Ben giderim. Eski yere tekrar dönüyoruz. Hiçbir şey yapmadan derken. Aa tüccar merhaba. Selamun aleyküm. Takas. Takas yapacağım. Gelsene tüccar. Takas. Sen illa zümrüt istiyorsun. He, bak bu mantıklı bir teklifmiş ama ben gidiyorum. Evimiz orada. Gördüm evi. Yürüsene lan. Suyun altından yüzerek gideceğim ama yüzemiyorum. Ama o zaman direkt şuradan gidelim ya. Vallahi. Şuradan dümdüz ilerleyelim. Madem öyle. Abi koşsana biraz ya. Neden bu kadar yavaş? Arkadaşlar ben anlamıyorum. Arkadaşlar birazdan videonun sonuna geleceğiz ama birazcık bekleyelim. Şurada bir şeyler. Şurada hala pişmemiş bakırlar. Bakırlar bu kadar önemli de değil ama hadi bakalım. Şimdi bu killerimizi toplayalım. 8 tanesini de şuraya koyalım. Evimize bahçe de yapacağız. Şimdi killer ne işe yarıyor? Dur. Killer ne işe yarıyor? Bu ne? Ben bunları yapmayacağım. Lan oğlum bak killer ne işe yarıyor? Allah'ım yarabbim, gerçekten bir işe yaramıyor mu killer? Bu ne? Kil topu işte, tamam. Kil yapabiliyor muyum kil topuyla? Kil. Yapabiliyorum tabii ki ama hiçbir işime yaramaz ki oğlum. Hiçbir işime yaramaz. Ya sadece bu işe mi yarıyordu o kil şeyleri? Allah'ım ya Rabbim.
Kille alakalı tek şey buymuş gibime geldi. İptal edelim. Aynen. Killer hiçbir işe yaramıyormuş. Koydum buraya. Bunu da buraya koydum. Ve bunu da buraya attım. Romper romp. Şimdi bakın şunları da tabii ki de buraya koyacağız. Okey. Şimdi gel. Dur. Akşam olmasın hemen, daha yeni başladık oğlum. Şuradaki şeyleri temizleyelim. Ya koyuncum çekilir misin şuradan sen bir kayın bakalım. Çekil. Yürü git. Öl. Heh, adamım. Evimizin önünden çekileceksin. Arkadaşlar şu tohumlar mıdır nedir? Onlar evin önünü hep kaplamış ya. Lan gidiyor gidiyor tekrar geliyor. Çok kötü. Tamam arkadaşlar, şimdi hazırlık. Baktı. Git artık. Bunlar neden ne kadar gereksiz bir şey ya. Siliyorum siliyorum tekrar geliyorlar. Evet, bu kadar yeterli. Bu kadar yeterli. Evimizin önüne tabii ki de çok güzel şekilde bunları böyle dizayn edeceğiz. Burası da papatya yeri tabii ki. Hatta tam suyun dibine yapalım ki sudan anlar, yani çiçeklerden anlarız tabii ki de. Okey. Bunlar da güzel kara hindibalar. Evet. Büyümeleri lazım. Bunları alalım. Gelincikler orada durabilir. İkisini de tam buraya koydum. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi evimin önünde mükemmel bir bahçe yaptım. Kendinize iyi bakın. Evimin mükemmel olduğunu görüyoruz. Akşam olsun uyuyalım. Hepinize gördüğünüz böyle. Şunlar da kalan evin içinde. Evin içinde de bu kadar kötü ya. Evin içinde bu kadar kötü. Evin içinde temizleyelim. Ve arkadaşlar bu videoyu burada son. Hocam uyuyabilir miyim lütfen? Daha akşam olmadı mı? Olmuş ya işte. Ya daha ne olacak? Neyse arkadaşlar akşam olsun uyuyalım. Uyumayalım hadi, vazgeçtim. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde uyuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bay bay.